Yok kanka.
Geldim.
Biri buraya indi.
Kanka adamlar inmiş ya.
Benimle inen adam altına indi. M yirmi dört verdi ya. Bu King benimle inen?
Biri benim
Kanka ben o şey A F
Silah yok.
yanımda kanka, yan evde.
K'ydım ya.
İki kişi var altımda benim. Beyazın.
Kanka benim yanımda var bir kişi. Ananın amaymış. Yediğim hasara bak.
Var var bir Uzi var sadece ama.
Orası iki kişi kanka. Benim önümde tek.
Tam merdivene geldi de. Bunlar sizi geçirmeyebilir aşağıdan.
Bende can yok ya. Çok kötü oldu.
Hı?
Helal.
Aşağıdan mı baydım?
Evet evet. Tutmaya oturmayalım.
Ben de direkt bu arada bunu.
Tutmadı daha.
Bu atladı kanka. Benim eve girdi Feyza.
Canı çok az kanka. Benim ama canım yok ona göre atladı.
Aşağı atlamış da.
Bak.
Şunları yumrukluyor muyduk? Bunlar mı bize yumruk atmıştı? Yok.
Yok. Kanka biri de benim önümde.
Kanka çok iyi. Kanka benim bir saniye basacak hiçbir şeyim yok.
Ha, evet evet orada bir yerde kanka. Sesi kesildi. Pustu oraya bir yere.
Veysel'in sesi bana gelmiyor.
Bu evin arkası büyük ihtimal. Tamam.
Açılacağım ona.
Dur ate gitme kanka, can basayım. Önümüzde bir yerde pustu.
Gitmiyorum, gitmiyorum.
Sesi bir anda kesildi.
Atayım mı sana kit? Gel kit atayım sana.
Hı, geldim kanka.
Attım.
Burada bir yerde. Dikkat et kanka.
Birlikte oynarız şimdi.
Kanka benim canım yok, ben bilmiyorum.
Bir kapasın da.
Sakin.
Sana da kit atayım gel.
Beşliğe geçmiş olabilir mi Yıldız?
Kanka sesi bir anda kesildi ama olmayabilir.
Unutma. Ben durdum, bir yaklaşıyorum.
Kaç kaldı?
Bir.
Kanka bir.
Bir.
Hı, tamam.
Burada bir yerdeydi.
Düşürmeyelim de.
Tam burada sesi kesildi ya. Pat diye.
Betonda da olabilir de.
Buraya geçtiyse sıkıntı kanka ya.
Beşli de olabilir bu arada. Evet. Ben durdum bir.
Ya çok korkunç amına koyayım.
Ben açıktan geçtim beşliğe.
Kanka bence kaçtı bu ama bir anda kesildi sesi amına koyayım.
Camlarına bakıyorum. Sağlı sollu koşun istiyorsanız.
Çok saçma ya. Dur.
<laughs> Silahım yok ki amına koyayım.
Camlarda aynı yerde durma böyle. Camlarda eğimim var.
Kanka geçmeye çalışıyordum. Sen takıldın lan mısın?
Yok kanka kapılar kapalı da.
Tek sprey düşürürüm. Aşağı atlamış olabilirim kayalıklardan ya da bu
Gitmiş
Kanka büyük ihtimal öyle
binada.
olabilir ya.
bir şey yaptı çünkü yok yani.
Bak bunda değil değil mi?
Feyza gelsene.
Eminiz ama.
Kanka
Neyse ölürüz.
Vallahi hiç emin değilim.
orada da olabilir. Bir anda pat diye o ortada sesi kesildi.
Girelim atana, bekle beni.
Saçma şekilde.
Bence buraya geri gelin o zaman. Bir buraya da bakalım, emin olalım en azından burada olmadığını.
Ya bu okul çocuğu yüzünden Allah'ım ya Rabbim ya. Kitimiz mitimiz de yok.
Fake atarak şey yapıyorum, direkt girmiyorum.
Arkandayım.
Balkonlara da bakacağım da.
Ben buggy'yi alıp gidiyorum.
Bu balkonu falan açmış, bu kaçmış ya.
Gitti büyük ihtimal ya. Yok kanka balkonu ben açtım da.
Tam kaçmış. Herhalde kaçmış.
Ha tamam o zaman.
Siz yine her yere girerken şey yapın da.
Kaçtı büyük ihtimal ama. Ama çok saçma ama ya.
Araç bakalım. Biz beni de alsana.
Kanka ileride araç var, birinizi bırakayım gelin de. Aşağıda da pick-up vardı, onu da alın biriniz köfteciyi alıp.
Boş ver. Ya buradan buluruz şeylerden, spamlardan.
Ben şu tarafa doğru gidiyorum.
Ya Allah müthiş atmış ya yandan.
Alan geliyor amına koyayım ya. Adam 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 arka tepe arka tepe adam.
Geri gidiyorum.
Mete.
Hadi ya, ne ara geldi ya.
Oynayalım
Bak kanka.
Helal.
kanka.
Çok iyisin.
Yaklaşın.
Sağını açacağım.
Yaklaşacağım.
Öyle bir pik yok bu arada.
Ne kadar yakındı la bu.
Bayağı yakın.
Kanka tam önünde.
Ay direkt burada araç. Bunlar bunlar onlar.
Mete.
Önümde biri var direkt. O bomba çekmiş bana ya. Direkt önüm. Bombalıyor tepe.
Kanka arabaya bindi gitti amına koyayım.
Çok bomba atıyorlar bu arada.
Gördüm onu.
Geri çıktım ben.
Ben en sağını açığa
Allah.
Çarpacağız.
alacağım birazdan. Şarjımı değiştireyim.
Nereye gitti kanka?
Aşağı indiler bu arada.
Önümde önümde önümde.
Lova indiler.
Eğime indiler. Çok kaçmadılar zaten.
Kanka canım az. Kanka bir naklarsanız girerim eğimlerine.
Kanka yakınlaştı bu. Athena yakınlaştı.
Arka tekerimi almış. Bombadayım. Alttayım ondan.
Ben de.
Kanka bizimkilerin önüne doğru gidiyorum.
Yan yana durmayalım kanka.
Feyza sen beni görüyor musun?
Bizi supportlayın oradan, görmüyor musunuz?
Ha gördüm.
Nak nak nak.
Nerede Feyza?
Çok iyisin.
Marked a location.
Şuraya inle bere.
Çok vurdum birine ya. Mal gibi açıyorlar.
İki nak.
Yaklaştım.
Bu oynamayı oynayın oynayın şey yapmayın.
Nak.
Bitti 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 bitti.
Tamam diğeri uzak kaldı.
Çok iyisiniz.
Bitti bitti.
Helal.
Bitti bir kanka.
İkisine de vurdum. Biri girdi, diğeri çıktı. Hasar bölündü.
Bak.
Power aşağı inmeden çok görmüyor oraları.
Ha, çok araba yok gibi ya. Durduğumuz yerde benzin basacağım.
Tamam canım.
Okey.
Hmm, ben amcanım. <laughs>
<laughs>
Az kişi kaldı bu arada.
Bir tık kastı. otuz yedi.
İyi iyi win alınır.
Aa, yine tedbiri elden bırakmayın çünkü çok kastı benim.
Uy.
Karşı tepenin yakında bir şey yok. Geçelim bir bakalım.
Araba takla atmazsa çok iyi şeyler yaşayacağız da yani.
Kanka ileri tepeden bakacağım.
Benim attı benim mi?
Miramar'ı yapanı ben sikeyim kanka.
Karşıya geçtim.
Kanka bura boş gibi.
Hangar dolu.
Athena'ya geçtim.
Hangarda şey var.
Aa,
Canavar var, onu çekiyor.
o zaman ben burada duruyorum kanka.
Bayarsak girebiliriz bu arada.
Buna alamaz mıyım? Şu an göremiyorum hangarda kimseyi.
Athena bizim arkamıza yükselirler kolay.
Canavarı çekiyor şu an. Evet işte.
Kanka
O yüzden
Dur kanka.
split olabilirler.
hızlıya gireceğiz de girmeyeceğiz.
Arada kalmak istemiyorum.
Kanka hangar boş.
Kişi kesin betonda da.
Evet hangar boş ama hangar.
Aa burada burada burada.
Helal giriyorum.
Ben de giriyorum. Bay baygın olan yere giriyorum.
Ama bu Amex'lerden gerçi
Benim aracımın amını siktiler.
Mal mı?
Karşı tepede
Kanka
Niye aşağı
sıkıyor. Ben
aracım yok.
atladı bilmiyorum.
buradan
Baygın
Arka tekerini aldım.
benzini de atıyor lan.
yapılan yere girdim ben.
Sen bana kadar gelemiyor musun?
Geliyorum size doğru. Aşağı indim artık. Çıkmıyordu araç.
Kanka ses
Fatma gelsene.
Ben tepeden bakıyorum da.
yok şu an.
Şura olabilir bak.
Evet yani bunlar ses olabilir. Evet evet.
Böyle.
Burada ses yok şu
Ama
Olabilir ya da üstte de
an.
gösteren yok.
olabilir. Kanka ben üste çıkalım bir.
Çıkalım.
Geldim ben de sizdeyim.
Yok ya. Çok hareketsiz.
Ha, bura boş.
Şura olabilir.
Yaşamıyor bu öldü galiba. Kanka.
Kanka şu arabaları siktireceğiz.
Arka tepem falan.
Aa, çekseniz arabaları.
Hı.
Kanka benim aracıyla onu çeksene.
Şuraya drop attı. Onu alabiliriz aslında isteyen varsa.
Ben kızın aracı çektim kanka mecbur.
Tamam.
Kanka kızın arabayı
Buggy geliyor bana arkaya. Şu tepeye buggy geldi. Size dönerse haberiniz olsun.
Aa evet üstte araç çıktı kızlar.
Mete uzaksın biraz kanka.
Ben tepeyim ya. Tepeye
Tepe tarafına
gittiler mi?
gelsiniz daha iyi.
araç çıktı.
Bunun arkadaşları nerede ya?
Bu buggy mi diyorsun acaba? Belki olur.
Belki kanka. Yok çünkü burada
Ses vermiyor şu an.
Ya bu aracı da tepe
kimse.
Yok.
var kanka.
Ha.
İşte bu tarafa tepeye gelseniz burada eğimde araçlar gitmez de.
Her yer.
O zaman oraya gelelim.
Şuraya buggy geldi işte o ne yapıyor
Kanka sis
Gelelim mi?
ya?
onun
Yani gel.
Aa bak şuraya Uaz geldi.
arkası.
Tamam on beş saniye var alana kanka.
Bir de çok ışınlanıyor buna ne oldu?
Azıcık daha bekle.
Ha benim emesim.
Burada smoke.
Gelelim sonra.
Burası smoke.
Evet işte oranın arkasına şey geldi.
Hemen üstümüz.
Araçlar geldi. Buggy ile Uaz.
Tamam, bir dakika. üç saniye.
Marked a location.
Burası boş mu?
Atsın mı? Bak.
Attı. Sana mı gelelim burada mı kalalım?
Kanka
Abi evden tepeye çıkmak mı daha kolay, tepeden eve inmek mi? Onu seçin istiyorsanız. Tepede arkalanma ihtimalimiz daha yüksek ama bence.
Kanka evden oynarız
kanka
Evden tepeye
şu
gel eve gel ya.
çıkmak.
eğimden ama.
Gel gel eve gel.
Evet evet eğimden oynarız da kanka tepeden indirmezler.
Eve gel. Herkes o tepeye çıkacak.
Evet tepeden indirmezler.
Dur şu şey temizse şu şeyi alacağım, drop'u alacağım da bir bakayım. Bismillah.
Çok tehlikeli.
Ben şuraya geçeyim mi? Şuraya geçeceğim kızlar.
Hmm.
Kanka
Tamam kanka.
Ama sizi göremem ki.
bence geçmesen mi
Ora uzak
M K var.
ya?
Geçmeyeceğim, göremem sizi.
kalır.
Ama oraya girerler.
Üç kasla M K bıraktım.
Neyse yapacak bir şey yok.
Girsinler de bu diğer kızlar da var ya.
Kasma başladı, gelirler şimdi.
Kanka bu burada pusan var ha, dikkat edin.
Evet evet.
Karşı betonu kontrol etmediniz değil mi?
Hı hı.
Hayır.
Yok hayır.
İşte orada.
Kanka o yüzden bilerek geçmedik oraya ya.
Kanka tepe var kanka.
Sıkışacaklar.
Burada baygın var. Evet evet eksik eksik.
Onlar onlar buraya geçtiler. Alanda helal.
Salak alan dışına çıkıyor.
Çok iyisin kanka.
Ayak yemedi mi? Smoke'un içinde bir tanesi ya.
Oynayalım mı lan? dört A D aynen bak onlar.
dört A D bu.
Kanka siktir edelim. Hiç gerek yok.
Burası sıkıyor hala. Bence de kanka.
Ee, bak boş ver aynen buraya gireceğiz de mecbur. Ben arabayla ilk geçeyim mi?
Sola geçti.
Ya da araba.
Aa, buraya geldi. Buraya geçti.
Geri çıktım da bunlar yana
Geç Fatma kanka istiyorsan.
Ama support lazım.
geçti bak.
Helal.
Aydım aracı.
Supportlarım ben seni. Geç kanka sen, supportlarım ben seni.
Burada var.
Kanka arabaları çekmeniz lazım.
C K.
Çıkaramıyorum ki arabayı ama.
Dur bekle ben çekeyim şunu.
Geçmeye çalışıyor.
Arkamızdaki dört A D'deki kız da gelecek.
Kanka dur. Çık.
Çıkmıyor.
Çok yedi o.
Kanka ön tepeye bakar mısınız?
Kulübede direkt.
Bak S P G ile B M fight'ı oraya gireceğiz. Boğazı çeksenize.
Arkamıza gelecek.
Kanka şu arabayı çekin amına ya.
Arkamız geliyor ya dörtteki kız.
Marked a location.
Ben
Alan geliyor.
ya arkaya düştüm amına
Marked a location.
Alanı öldü amına koyayım ya.
koyayım buraya.
Çok vurdum ona, alanı öldü.
Watch out!
Şu alan öldü.
Fa- Ben at atarım seni arabaya, dur Feyza.
Kanka gelin gelin buraya.
Dur kanka bir dakika.
Sondaki kız buggy'yle çıkmış bu arada, tepeye gitti. Aa, hala var arkada.
Anlamı ben de alana düşeceğim şimdi.
Watch out!
Bunun içinde hala adam var.
Girdim girdim.
Dur kanka. Ya Feyza olmadı kanka valla.
Yanlış duymadıysam var. Evet bomba attı. Hala bomba atıyor şeyin içinden.
Arkaya bir sis atabilir misiniz?
Bütün neyi varsa atıyor.
Alandasınız.
Gitmeyin oraya. Şeyin içinde
Fatma patlattı onu.
Watch out!
bunun.
Patladı öldü kanka.
Helal.
Çok iyisin kanka.
Bu, bu ne amına koyayım yapmışlar.
Neyi varsa attı zaten de yukarı
Watch out!
Burası
yükselmemiz lazım.
Kanka şurada adam var değil mi?
S P G ve B M kanka. Net info.
Watch out!
Sağlı yükselsek.
Ee, çok kötü bir şey
Watch out!
Tepede biri var ama.
Çok açız.
oldu. Kız bagiyle tepeye çıktı.
Ne oldu?
Evet, onu
Evet tepenizde
Yaraydı.
biliyoruz da yapacak bir şey yok.
şu an.
Ben duracağım burada ya.
S üç
Böyle duralım.
Ben dur. Ben
Bak on
on iki
iki on bir.
birde.
on bir.
S, aynen.
Ben alanım burada kanka. Ben burada yatıyorum.
Oğlum önünü.
Nereye?
Abi. Ölüyorum ya.
Ate gel. Fatma geri çıksana kanka, çıkabiliyorsun. Çok açığız her yere.
Çıktı.
Var var.
Birini ben aldım, birini sen aldın. Diğeri şurada bir yerdeydi.
Bombanız var sadece tepedekini unutmayın ha.
Kanka beş tutmasın. At at bombayı at. Öldü öldü.
Tepedeki
Burada tep tepedeki vurdu bunu.
He.
S R N kalmış.
Tamam kanka.
iki iki galiba. Ya da bir iki bir.
Marked a location.
Alan onda değil, inecek o bu arada.
Kanka tepeye yapış.
O tepenin,
Hmm.
Aa şuradan bomba geldi.
tepenin ucuna gelmek zorunda kızlar.
Marked a location. Watch out!
Bir o zaman.
Sen mi attın onu?
Tam biri de orada kanka. Biri de orada, yok yok ben atmadım.
Bunu vuracak.
Tam tepe onu çok darlayacak bu arada. Şu an sıkıntı yok. Tepe de inecek. Şu an siz avantajlısınız.
Fatma alttan aynen.
<coughs> Bagiye bindi bu.
İnecek o inecek.
Tepeye tırmandı bu da amına koyayım.
Tepedeki yani diğeri üstünüze çıkmasından önemli olan.
Ha birini vuracak gibi.
Ve girdi. Bu geziyor.
Arkası sıkıyor ya.
İyi vurdum biraz.
Diğerini ölmeyin o geziyor diye.
Sıkıyor.
Tek kalmanız lazım. Helal.
Helal.
Bu tepeden inen.
Tepeye
Tek kişi
Diğeri
dikkat et.
kaldı.
nerede?
Tepenin hala içinde.
Watch out!
Yukarıda tepede.
O da solda.
Gördüm kanka. Bomba atacağım onu.
Tamam sakinsiniz. Gerisi sizde mole atıyor şu an. Moleye girmeyin. Moleye girdi.
Yandım. Yapma.
Açısı var oraya.
Dur kanka.
Buraya yok.
yirmi üç saniye en kenara gidip kaldırabilirsin.
Fatma'yı kaldırırım, dur kanka. Sağa geçmez umarım aşağı inip.
Yetişir şu an.
Bomba atmaz inşallah.
Yok kanka, molotofu attı.
Sanmam
Kanka
Bombası olsun.
yoktur galiba.
alan dışı o. Sis atabiliyorsan atabilirsin.
Tamam şu an. Sıkıntı yok aynen.
Bir dakika kanka.
Sizde.
Ben bombayla canını azaltın yeter.
Bende bomba var.
Canı. Kanka canı bir. Heh.
Çok iyisin.
Oo.
Aynen.
We are number one.
Herkes unutmayın.
Helal. Takım.
Alıyoruz canım.
Helalsin.
Oh sıkır.
Siktik kardeşim.
Kaç kill var?
Sıkı.
Abi alana öldü benim vurduğum ipler ya.
Aslanın Fatma'yı da vurmuş.